2,000 years later.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz. Ve yanımda tabii ki de Elif var. Elif!
Selamun aleyküm.
Evet. Koşalım. Deh bili. Ne gülüyorsun?
Arkadaşlar ben burada gizli gülüyorum.
Ne oluyor ya? Atım ben.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok değişiyiz. Şu an korkuyorum.
Filler ülkesi.
Arkadaşlar diğer videoda ben de olmak istiyorum. Beni alır mısın videona?
Alırım.
Ama sen oynamak istersen oyna. Keltoş babana koş oynayacağım.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Arkadaşlar söz verdi. Oynayacağım ben. Sen de gel şimdi sen de oyna.
Evet oynayacağım.
Var ya Keltoş babana koş. Belki arkadaşlar bilenler vardır. Keltoş babana koş. Bilenler var mı? Keltoş babana koşu.
İlk önce başlıyoruz. Niye anlatıyorum ben? Niye her yerimizde bu
Arkadaşlar önümüzde adam geçiyor. Vallahi yumruğu geçireceğim. Eğer takipçimizse bir şey geçirmem. Gördün mü?
Ben korkmaya başladım.
Gördün mü? Önden buyurun diye eğildi.
Çok korktum.
Arkadaşlar az önce bağırdı ya. Bağırışı dışarı kadar gitti.
Çok korktum.
Arkadaşlar diğer round ben oynayacağım. Çok heyecanlıyım. Altıma işemeye hazırım diyebilirim. Önden onlar gitti. Arkada da kalma yani. Ortada gitti. Heh, ortada. Ay arkadaşlar. Şimşeği gördün mü dolaba gir işte.
Tamam sen konuşuyorsun. Ama
Geliyor. Arkadaşlar.
ölümü göremiyorum.
Çok korktum.
Evet Elifciğimiz çok korktu. Aa yazık.
Arkadaşlar ben bu kızımı döveyim mi? Döveyim mi takipçinizi? Yorumlara yazın, döveyim mi? Şaka şaka dövmüyor. Çünkü çok tatlı. <laughs> Evet arkadaşlar. Poyraz iş başında. Görevler başladı. Poyraz ilerlemeye gidiyordu.
Ya hiçbir şey göremiyorum.
Gidiyordu ki gözleri kör oldu. Hiçbir şey göremiyordu. O sırada o korkunç yaratık geliyordu.
Aman Allah'ım! Aman Allah'ım! Hiçbir şey göremiyorum. Anam anam.
O sırada tablet dönüyordu. Tablet kafa yemişti. Ve oradan yaratık geliyordu. Korkunç bir yaratık mı geliyordu yoksa? Korkunç yaratık geliyordu. Ama Poyraz Boncan hiçbir şey anlamadan gitti. Ve karanlık. Ve 20 saat bekledi, bekledi, bekledi. Ve nefes almadan öldü, geberdi derken.
Ya ne oluyor? Hiçbir şey göremiyorum.
Evet arkadaşlar öldü.
Ana. Ölmedim.
Diye bir şey geldi.
Ya ben hiçbir şey göremiyorum.
Arkadaşlar Poyraz hiçbir şey göremiyor.
Ya oyundan çıkıp geri mi girmem lazım illa? Ne olur.
Ay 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 ay.
Ben niye hiçbir şey...
Arkadaşlar biri pıs dedi.
Ya ben hiçbir şey görmüyorum. Ya ben nereye gideceğim?
Evet arkadaşlar Poyraz şu an birazcık ölmüş. Canı da aşağıda görürsünüz. Evet arkadaşlar şu an Poyraz korkusundan altına işeyecek. Arkadaşlar diğer videoda ben de olacağım.
Elif'in tipi bu arada bok gibi.
Aynen arkadaşlar. <laughs> Ben karakterimi değiştireceğim ya.
Ya niye?
Değiştireyim mi arkadaşlar?
Ya herkes gitmiş, bir tek ben kalmışım.
Selamünaleyküm.
Lan bu bizim takipçimiz mi? Sürekli geliyor yanıma. Hadi kabul ediyorum lan. Videodayım. Videoya selam göndermeyi unutma.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
Lan ne dedin? Abartı.
Yorum yazarsanız kalp koyarız.
Kalp koyarsanız da Elif sizi.
Ne yaparım? Ben onları niye döveyim? Boş yere.
Eğer like atmazsanız sizi yerim.
Arkadaşlar gördünüz mü? Yıkıldı, bir şey yıkıldı. Kaçalım.
Tabii ki de dolap. Ben yıkıldım. Başıma yıkıldım. Başıma yıkıldım. Başıma yıkıldım. Başım.
Arkadaşlar başladı şarkılara.
Tabii ki baş.
Ha?
Arkadaşlar çok sıkıldım. Burada izlemekten çok sıkıldım. İnşallah oyunu bitiririz. Sıra bana gelsin istemiyorum çünkü korkuyorum. İnşallah oyunu bitiririz. Sıkıldım ama ölmesin. Çünkü ben çok korkuyorum. Arkadaşlar az önce ışık yandı, güzel oldu.
Aynen.
Pis dedi biri. Ay!
O da.
Arkadaşlar yemin ediyorum ödüm koptu. Yemin ediyorum kalbim yerinden fırladı diyecektim.
Ölürsem videoyu bitiririm.
Hayır.
Bitiririm.
Hayır. Like atmayı unutmayın da. Ha. Allah. Arkadaşlar ben altıma işemeye başladım.
İlk defa buralara kadar geldim ben çok.
Evet arkadaşlar hiç gelmedik biz buralara kadar. Arkadaşlar keşke girmeseydik buraya. Altıma sıçmaya hazırım. Ay! I see you mu?
Asi.
Lan Granny'ye getirmişler arkadaşlar. Granny'yi bilenler var mı? Şey diyorlar 20 saat. I see you.
Ya ben niye hareket edemiyorum?
Ay! Arkadaşlar altıma sıçtım. Allah. Arkadaşlar tableti salladı. Deli midir nedir? Allah'ım adamın
It seems you are too real. Arkadaşlar sizin için İngiliz Türkçesini söylerdim ama Türkçe bilmiyorum. Türkçesini.
Evet arkadaşlar Türkçe bilmiyorum. <laughs>
Aa!
Yavru bu ne demek? Revive. Söyle.
Totocuk.
Arkadaşlar bakın.
Totocuk demek.
Türkçe bilmiyor.
Totocuk demek.
Totocuk ne demek?
Totoların totosu demek.
Totoların totosu ne demek?
Ya totoların totosu. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bende sıra ve vermiyor bana. Verecek mi?
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar like atın, abone olun, bildirimleri açın, yorum yazmayı unutmayın.
Sizi çok çok seviyoruz.
Dans etsene arkadaşlarımıza, bay bay dans yap. Evet size bay bay dansı yapacağız şimdi.
Nasıl yapıyorduk?
Ben bilmiyorum, sen biliyorsun.
Görüşmek üzere.
Bay bay, sizi çok öpüyoruz. Mua!
Ve sizi çok kardeşim sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar.
Ya bir sus Aşkına.
Türkiye şapkayı takmayı unutmayınız.
Görüşmek üzere ve
Altına sıçanlar da tuvalete kaçsın. Bay bay.
ya bir sus Allah aşkına, görüşmek üzere diyemedim daha. Bir sus be.
Sizi çok seviyorum.
Görüşmek üzere ve.